Sevgili saygıdeğer kadınlarımız, işçi, köylü, emekçi halkımız. Biz bugün burada Halkın Kurtuluş Partisi Kadın Çocuk Komisyonu üyesi kadınlar olarak orta çağcılığı tescillenmiş olan ağzından salyalar akıtarak son günlerde İstanbul Sözleşmesi'ni fırsat bilip kadınları e, ikinci sınıf vatandaş olarak gören, kadın düşmanlığı yapan siyasetin e, düşmanca tavrını yeniden yansıtarak onlara hakaretlerde bulunmuştur. Bu nedenle biz bugün burada bir suç duyurusunda bulunduk. Hepimizin bildiği gibi on sekiz yıldır A B D A B emperyalistleri tarafından halkımızın başına musallat edilen A K P iktidarı yaptığı orta çağcı uygulamalarla Cumhuriyetimizin tüm kazanımlarını başta laiklik olmak üzere ortadan kaldırmıştır. Eğitim kurumlarımızı Peşaver medreselerinden farksız hale getirmiştir. Okul öncesinden üniversitelere kadar. Bunda çok temel bir amaçları vardı. Öncelikle kadınlarımızı orta çağcı gericiliğin bataklıklarına sürükleyerek, halkımızı kafadan silahsızlandırarak kendi gerici, orta çağcı, antika sömürü düzenlerini toplumda sürdürebilmek, bugün de her alanda gördüğümüz gibi doğayı, çevreyi, hayvanları, çocukları ve tüm insanlarımızı hedef alan katliamı rahatça uygulayabilmek adına yaptı tüm bunları. Bizler aslında bu vesileyle böyle bir simgesel suç duyurusunda da bulunuyoruz aslında. Orta çağcı gericilik her zaman için kullandığı bir silahı kullanıyor gene. Kadın eşittir namus ezeli denklemiyle kafadan silahsızlandırdığı halkımızı gene orta çağcı gericilikle e, karanlık zindanlara çekmek istiyor. Bizler Halkın Kurtuluş Partisi olarak ve Halkın Kurtuluş Partili kadınlar olarak hep söylediğimiz gibi kadın sorununun sınıfsal olduğunu bir kez daha vurguluyoruz. Bu para babaları düzeninden kurtulmadan kadın sorununun çözülemeyeceğini biliyoruz.
Bunlar gerçek İslam'ın temsilcileri de değil iktidarda olan A K P'giller. Bunlar A B D A B emperyalizminin iktidara getirdiği taşeronları, ülkemizde sömürü düzeninin sürdürülebilmesi, emperyalist talana açılabilmesi adına yapılmış bir iktidar oyunu bu. Halkımızı sürekli buna karşı uyardık. Muaviye Yezid İslam'ından, Siyah Pentagon İslam'ından gerçek İslamiyet çıkmaz dedik. Bugün de çıkmadığını görüyoruz. Tüm kadınlarımıza ağızlarından hakaret fışkırıyor. Kadın cinayetleri bunların döneminde had safhaya ulaştı. Her kesimden kadın, genç, yaşlı, köylü, işçi katlediliyor. Katliama uğruyor. Hunharca katlediliyor. Bunlar yarattıkları toplumun eseri. Bu da yetmiyor, çocuklarımız tacize, tecavüze uğruyor. Bu da yetmiyor, hayvanlara saldırıyorlar. Dolayısıyla bizler diyoruz ki örgütsüz halk köle halktır. Bunlar örgütlü oldukları için bunları yapabiliyorlar. Bizim ise gerçek bir halka önderlik edecek örgütlülüğü hedeflememiz gerekiyor. Örgütlülük var, Halkın Kurtuluş Partisi var. Yalnız